Merhaba küçük kanalımın büyük aboneleri. Bugün videoya geçmeden önce sizlere efsane bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Hemen çekilişimize girelim. Binlerce oyunun app'ini ve Strike of Kings kodlarını almanın en iyi adresi olan ByNoGame sponsorluğunda gerçekleşen bu çekilişte toplamda 2000 TL dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Tam tamına 2000 TL. Çekilişe katılmak çok basit. Açıklama kısmına koyacağım linke girip oradaki seçeneklerden herhangi birini 3 tane dahil edip çekilişe çok hızlı ve rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Eğer ben daha çok kazanmak istiyorum, şansımın daha fazla olmasını istiyorum diyorsanız çekilişteki diğer seçenekleri de kullanarak şansınızı arttırabilirsiniz. Peki nedir bu diğer seçenekler? ByNoGame Strike of Kings sayfasını ziyaret ederek, ByNoGame Facebook sayfasını beğenerek, YouTube'da ByNoGame videosunu izleyerek, ByNoGame YouTube kanalına abone olarak, ByNoGame Instagram sayfasını takip ederek, çekilişi arkadaşlarınızla paylaşarak çekilişteki şansınızı daha fazla artırabilirsiniz. Böyle efsanevi bir çekiliş her zaman göremezsiniz. O yüzden bir an önce katılmanızı tavsiye ederim ve hepinize şimdiden bol bol şans dilerim. Bunun dışında çekilişi görmek için ByNoGame sitesinde ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk haberde görebileceğiniz gibi, kusura bakmayın CSGO'ya girdim. 101 kişiye ödül dağıtılmaktadır. 4389 kupon 1 kişiye, 2964 kupon 5 kişiye, 1781 kupon 10 kişiye, 855 kupon 15 kişiye, 399 kupon 20 kişiye ve 199 kupon 50 kişiye. Neden bu şanslı kişilerden birisi siz olmayasınız? Evet, şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bugün sizlerle Raz'ı biraz inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bugün eklenen Raz şampiyonu hem büyücü hem de suikastçı olarak Strike of Kings platformuna geldi. Antares savaş alanında yerini aldı. Fazla bakmayacağız karaktere. Çünkü kendi yanıcı hikayesini de okudum. Raz'ın arkadaşı Tane'miş. Onu da belirtmek isterim sizlere. Bu Pireta'nın ordusuna katılıyor. Daha sonrasında nasıl diyeyim size? Pireta'ya ihanet etmek istiyor. Hikayesini okudum ama diğer hikayelerle bağlantılı olduğu için onları da okumam gerekiyor. Sadece tek hikaye okuyup oradan çıkarmaya çalışıyorum. Pireta'ya ihanet edecek fakat Pireta bunun ihanetini çoktan biliyor. Yani ihanet edeceğini düşünüyor, biliyor. Önceden hazırlıklı ve Raz'ı lanetliyor. Lanetleme tarzı bir olay var. Öyle diyeyim size.
Bu yüzden Raz ateşler, alevler içerisinde yanıyor. Ve kurtuluşa giden yolda da işkencelerden geçiyor. Kurtulmasının tek yolu o. Fakat tüm işkenceleri atlatıyor ve kurtulmayı başarıyor. Gerçekten kurtulabiliyor. Şu an için Tane de karşımıza gelsin, bir karakterimizi deneyelim. Daha önce test sunucusunda zaten oynamıştık. Mükemmel yetenekler var. Mükemmel ya. Hop, nereye attık onu? Oynaması çok zevkli bir karakter. Uhu, hasara bak. <laughs> Ezma ve <laughs> çok güzel bir karakter gerçekten. Enerjiyle oynanan bir karakter. Onu da belirteyim arkadaşlar. Uuu, grafik çok güzeldi bu arada. Yani yetenekleri kullandıktan sonra ulti neden atmıyor demeyin. Enerjiniz yetmiyordur. Onu da belirtelim. Şu rakibi bir öldüreyim. Rahat bir şekilde alalım. Evet, içeri girdik. Kuleleri rahat bir şekilde alalım. Karakterin oynanışı çok güzel. Her yetenek kullandıktan sonra analoğu nereye tutarsanız o tarafa doğru küçük bir hamle yapıyor. Gördüğünüz gibi mesela öne doğru ilerledim. Bir de analoğu o tarafa doğru tuttum. Gördüğünüz gibi oraya doğru ilerledi. O tek alev topunda o hasar nedir? Yakından daha fazla mı vuruyor? Bu arada Raz bunu rakibe tutturduğunda can da iyileştiriyormuş. Fakat minyona vurduğunda duruyormuş. Onu da belirtelim. Yorn'un eski ultisi gibi ama muazzam bir hasarı olduğunu söylemem lazım. Gerçekten iyi hasarı var. Ve atış genişliği de bayağı büyük. Küçük bir alev topu olmadığını söylemem gerekiyor. Devam edelim. Gayet güzel ya. Huhu, 7 hasara bak adamın. Tabii ki full eşya alayım, adam birinci seviye, onlardan bahsetmiyorum. Sadece muazzam bir hasar var. Adam kasılsa nasıl olur? Adama para veremiyoruz, o yüzden bilemiyorum nasıl olacağını. Keşke bota da para verebilseymişiz. 15. seviye oldu ama eşyası olmadığı için yine de tek yiyor. Biraz daha dayanıklı olur dedim de pek de olmadı. Bir de şöyle yapalım. Bak şimdi.
Ama yetenekleri attıktan sonra hemen arka arkaya atamıyoruz. Bir bekleme var. Onu da belirtmek lazım. Ama yetenek kullandıktan sonra ileriye doğru hareket etmesi çok güzel bir şey. Yani daha doğrusu tuttuğunuz yere doğru hareket etmesi muazzam. Ultinin de hasarının olduğunu söylemek lazım. Hat-trick. Quad kill. Penta demiyor tabii ki. 5'te 5 arka arkaya yapılıyor ya. <laughs> Oo, bu sefer tek attı. Dur bakayım. Atmadı bu sefer. Ateş topunu atıp girersem zaten ölür. Adamı dibinden kullandığımda adamı tek tek kesiyor. Bak izle, izle, izle. Olmadı bu sefer. Bir bakabilir miyim? Bu arada her rakibi isabet ettiğinde 25 enerji yeniliyormuş. Örneğin bir rakipte 25 ise iki rakipte 50 enerji yenileyecek. Yetenekleri tekrar kullanabilmek için çok güzel. Bayağı iyi yani. Grafiğinin de çok güzel olduğunu söylemek gerekiyor. Acaba duvardan geçiyor mu? Evet geçiyor. Onu da söyleyelim. Bu çok önemli. Duvardan geçmesi gerçekten önemli. Yetenek kullanırken peki Team beni zıplatabiliyor mu? Bir de onu denemek lazım. Team bana tam attığında gireceğim. Birinci yeteneğini attığında. Hadi atamadım be. Kötü oldu. Atabilseydim deneyecektim. Hadi at at. Aman tanrım, evet. T'nin birinci yeteneğini yani kitle kontrol etkilerini engelliyor. Çok tatlı olmuş. İnşallah beğenirsiniz karakteri. Bu arada arada bir tek atıyorum yetenekle. Arada bir iki kere vuruyorum. Onu bir ayarlayayım. Evet, dibindeyken tek atıyor. Bir daha denemek istiyorum. Buraya gel. Bir daha gel gel gel. Yaklaş biraz. Bak bu sefer tek atmadı. Bir yaklaş bakayım. Yine tek atmadı. Adam içeride olduğu için de tek yemiyor olabilir. Bir dışarı çık bakayım sen. Önce bir öldüreyim seni. Sen çıkmayacaksın oradan. Can yeniliyor ya içeride. Gel bakayım. Sakin ol evlat. Aynen öyle. Dışarıda bir daha atalım bakalım. Şimdi anlarız. Oğlum ben ultiyle gezerim ya. Kesinlikle öyleymiş. Ultimiz rakibe şu an tek atıyor. Bir penta daha atar. Ve Raz'a da buradan veda ederiz.
Aman tanrım, pentakill. <laughs> Anca burada penta atalım zaten. Bu arada çekiliş hakkında ne düşünüyorsunuz? Paylaşmayı bizimle unutmayın. ByNoGame efsanevi bir çekiliş düzenliyor. Tekrar belirtelim. Mavi güçlendirme, aman tanrım ölmedi. Oğlum çok güzel değil mi grafiği? Yani renkleri. Tam giderken sağdan soldan tak tak yumruklar vuruyor. Bayağı güzel ya grafik olarak. Bakalım Raz oyuncuları çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Nasıl oyuncular yer alacak? Çok zevkli bir karakter. Oynamak isteyenler şimdiden alsın. Son pentamızı da attıktan sonra buradan çıkabiliriz. Raz'ın ne kadar olduğuna ve kaç kupon olduğuna bakalım birlikte. 13.888 altın olduğunu hatırlıyorum. 13K yapmışlar, yaklaşık 14K. Hemen bir göz atalım. Markete gidiyoruz. Markette Raz zaten ilk planda çıkacak. 13.000'e 999 kuponmuş. Onu da belirtmek gerekiyor. Bu arada Veira'nın Kar Kraliçesi kostümü de bir haftalık için açılmış. Burada gösteriyor. Kar Kraliçesi'nin şimdi açılması da kötü olmuş. Neden açılmış bilmiyoruz. 1600. Bayağı bir pahalı kostüm. Yazın ortasında bu kostümün açılması biraz soruşturur yani. Preita'nın kostümü de var. Daha iyi bir kostüm yapılabilirdi. Ama bunu yapmışlar. Çok güçlü bir karakter. Bu karakter de Raz'dan önce geldi. Onu da belirtelim. Ejderhası da güzel. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bugün zaten turnuvada canlı yayında olacağız. Bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu son turnuvamız olacak. Ben de yarın gideceğim. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa tekrar belirtiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.